Balık Uğruna kanalından herkese selam dostlar. Nasılsınız? Umarım herkes iyidir. Bir balık avından daha birlikteyiz. Bu hafta Foça'dayım. Foça'da bir av yapacağım. Saat şu anda 2 arkadaşlar. Saat 1.30 civarı geldim. Oltaları kurdum. Suyla buluşturdum. Oltamın birinde çin kurdu, birinde sülnez var. Saat 2, 23 Kasım Pazar. Bu akşam saat 10'a 11'e kadar burada bir av yapacağım. Hava şu anda şöyle solumdan esiyor. 16-18 km hızla bir vuruş geldi. Çin kurduna vuruş geldi şu anda.
Denizin kokusu, martıların sesi, doğayla iç içe
Güzel vuruşlar var.
Balık uğruna kimi zaman boş döneriz. Evet, kimi zaman dolu sepet ile.
Aha.
Hiçbir zaman vazgeçemeyiz bu sevdadan.
Ufak bir balık aldık gibi ama
Her şey balık uğruna.
bakalım ne geliyor. İlk attım. Yo, güzel bir balık geliyor sanki. Ne geliyor bakalım. Bir dahaki. Diğerlerini de vurdu. Atar atmaz Çin kurdu arkadaşlar. Yutmuş. Bunu salacağım. İşte daha yeni attım arkadaşlar. Video açılışı için kamera başına geçtim ve vurmaya başladılar. İğneyi yutmuş. Yaşar mı acaba? Bilmiyorum ama yine de salacağım. Bayağı canlı salıyorum ben bu balığı. Biraz önceki kullandığım iğne şöyle düz pala bir iğneydi. VMC'nin paketi yok maalesef. 60'ın paketini. İlk balığımız lidaki oldu. Yanımda Çin kurdu, sülnez ve bir tane sübye kafası var arkadaşlar. Bakacağım, eğer harami balık fazla varsa hemen sübye kafasına geçeceğim. Oradan parça kesip suyla buluşturacağım. Çin kurdunu yarıya kadar geçirdim. Yarıdan çıkardım. Ve daha sonrasında ikiye katlayıp da yem ipiyle bağlıyorum. Videonun başına ne diyordum arkadaşlar? İşte Foça'dayım. Tek başıma bugün bir av yapacağım. İlerleyen saatlerde belki Ömer de gelebilir yanıma. Onlara haber verdim. Konum bilgisi. Güzel bir kabadidaki aldık. Onu saldık. Umarım daha büyükleri gelir.
Merada vardır. Birazdan nerede olduğumu da şöyle çevre görüntüsüne göstereceğim sizlere. Hava kararmadan önce gelmek isteyenler fikir sahibi olmuş olur mera ile ilgili. Haydi bakalım, şimdi bu yem de hazır, ava başlayalım. Haydi oğlum, güzel vurdu sağdakine. Hadi. Kamera açtığımda vuruş kesiyor. Kamera kapattığımda vuruyor. Size vuruş anlarını da göstermek istiyorum ama. Hadi al. Circle iğne var arkadaşlar bunda. <clears throat> Evet arkadaşlar, şimdi merada harami var. Oltanın birisini şöyle sübye getirmiştim yanımda. Bacağından bir parça kestim. Şu şekilde bakın. Yem şişine takıp yem ipiyle doladım. İğneye oturtturdum. Şimdi oltamın birini sübye bacağıyla değiştireceğim. Avcılığı daha da artabilir bu şekilde. Çünkü sübye sert olduğu için harami balıklar bunu yiyene kadar umarım büyük balığı alırız diye ümit ediyorum. Şimdi güzel yatırdı. Kamerayı açtım, bak yine vurmadı. Hadi. Biz vuruşunu beklerken sizler de kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Kanalımın %80'i abone olmayan izleyicilerden oluşuyor. %50'si de televizyondan izliyor arkadaşlar. Televizyondan izleyenler abone olmayı unutuyor. Beğenmeyi de unutuyor. Yorum yapmayı da unutuyorlar. Görüyorum. Televizyondan izleyenlerin oranları, beğenme ve yorum yapma oranları düşük. Abone olmaları da bu şekilde düşük. Abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Hava rüzgarlı. 1-2 saat sonra hava durumu biraz daha düşecek diye görmüştüm. Aslında Çandarlı tarafında av yapacaktım. Ama o tarafta da bugün hava yağış veriyor. %50, %60 civarlarında yağış veriyordu. O yüzden Foça'yı tercih ettim bu hafta. Sübyeyi suyla buluşturdum arkadaşlar. Bakalım verim alabileceğiz mi sübyeden. Evet arkadaşlar, şimdi size geldiğim yeri göstereyim, nerede olduğumu. Şu sağ tarafım eski Foça, ilerisi. Sol tarafımda yeni Foça. Bulunduğum yer konumdan gelmek isteyenler için Remzi'nin yeri diye yazdığınız zaman Foça Remzi'nin yeri. Buraya gelebilirsiniz. Şöyle arka tarafım göstereyim.
Geçen sene burada Aralık ayında, Aralık'ın 25'i civarı bir av yaptım burada. Kamp ve balık avı yapmıştım arkadaşlarla. Tam 11 ay sonra tekrardan geldim buraya bir av için. Bu sefer yalnızım. Şurada Foça Belediyesi'nin kafeteryası falan var. Buraya yazın karavanla konaklama yapıyorlar diye biliyorum. Bu sağ tarafım, geçen sene arabayla girip eşyalarımı çekmiştim. Daha yakın olmuştu. Bu sene araç girişine izin vermiyorlar. Orayı kapatmışlar. Arabayı bayağı bir ileride bıraktım. Oradan buraya eşyaları çektim bir kısmını. Bir kısmını da çekemedim. Konum bilgisi bu şekilde. Foça Remzi'nin yeri diye yazdığınızda konumu bulursunuz. Oltalar suda, beklemeye devam. Bize rast gelsin. Size iyi seyirler. Haydi oynama bizle. Saatimiz 4.40 oldu. 5'e 20 var. Haydi. İlk geldiğim güzel bir kabaliday kaldık. Onu geri saldık. Yaşadı arkadaşlar. İlk bir sersemledi şuralarda, gidemedi. O yol aldı gitti. Toparladı kendini. Dedim burası güzel balık yapacak herhalde bugün. Onun peşinden daha balık alamadık. İlk geldiğimde kandırdı beni güzel bir balık vuruşuyla. Evet dostlar, bulunduğum yerde sağımda solumda olta atanlar var. Geldiğimden beri nereden baksanız 8-9 tane takım denizde bırakan arkadaşlar oldu. Ne türde denize bıraktılar? Şöyle açıklayayım size. Sörf oltalarını atarlarken çok fazla kamçılıyorlar. Kamçı yaparken de lider misinaları hep misina arkadaşlar. Misina lider kullanmışlar. Hep çat çut kopup duruyor. Ya ince lider kullanırlar ya da kullandıkları kurşun ağırlığı çok fazla. Yani karşılamıyor. Ya da kalama telleri de kapalı olabilir atarlarken. Yani 8-9 tane kurşun yine takımı bıraktılar denizde şu anda çevremdekiler. Beni izleyenler varsa bu yöntemlere dikkat etsinler. Mesela ben oltamın birinde 0.12 ip misina kullanıyorum. Birinde 0.16 ip misina kullanıyorum. Bunların ön tarafındaki lider yaptığım ip misinalar dostlar 0.30'dan lider ip misinası yapıyorum. 150 grama kadar kurşunlar atıyorum. Koptuğunu görmedim. Anca lider düğümünün orada uzun süre mesela 8-10 avdan sonra orayı bir bakmazsam, test etmezsem o lider düğümünü oraya, oradan kopmalar olabiliyor. Orayı 8-10 avda bir ben o lider düğümünü değiştiriyorum. Bazen değiştirmeyi unutuyorum. Benim de kopmalar oluyor ama bu kadar sık değil. Mesela sağ tarafındaki av yapan arkadaşlar 4. takımı kopardı denizde. Bunun da böyle bilgisini vereyim sizlere. Çevremde gördüğüm hatalar bu şekilde. Böyle bir bilgilendirme vermek istedim. Arkadaşlar sürekli takım bıraktı sağ tarafında. Çat diyor kopuyor, çat diye kopuyor atış yaparken. Bir de çok fazla kamçılıyorlar. Uzağa atacağım diye neredeyse kamışı kıracaklar. Hadi oğlum vur artık. Saat 5 oldu. Ufak ufak vuruşlar var.
Hadi oğlum. Bu aralar avlarım hep kısır geçiyor. Balık bulmak çok zor. Bu kıyılarda, bu bölgelerde. Bilmeyenler için tekrarlayayım. Ben Aliağa'da oturuyorum. İzmir Aliağa. Çandarlı, Dikili, Ayvalık, Foça taraflarında kıyı avları yapıyorum arkadaşlar. Buralarda da balık bulmak gerçekten kıyı avında çok zor. Tekneyle avlar yapıyorum. Orada da güzel balıklar alırsam eğer 4-5 kıyı avında bir tekne avı da kanalımda paylaşıyorum. Hadi al artık. Ha, ota mı takıldı? Bayağı ağır geliyor. Bayağı ağır geliyor ama balık mı değil mi? Evet. Ot. Ot, ot. Otun alt kısmında hanos var bir tane. Hani balığı. Şöyle gösterelim. Bunu salacağız. Evet arkadaşlar, saat 7 oldu. Bir akşam yemeği yiyelim. Akşam suyunu da bekledik ama balık gelmedi. Bugün menü zayıf. Hemen şöyle bir soğuk sandviç yapacağım. Hamburger ekmeği getirdim. Şöyle salam ve labne peyniri. Basit ve güzel bir menü. Ekmeği ikiye bölelim. Bugün kolaya kaçtık. Ömer olmayınca böyle basit yemeklere yöneliyorum. Ömer oldu mu elinden maşallah her iş geliyor. Hemen bir labne peynirini şöyle ekmeğin arasına sürelim. Kalın kalın. Hindi salamı da alalım. Şöyle koyalım. Bunu da kapatalım. Sandviçimiz hazır. Bunlar da fazla geldi. Misafir gelseydi fazla fazla yerdik. İçecek olarak ne aldık? Kefir. Bugün yemeğin yanında kefir var. Hadi bize afiyet olsun. Sizlere iyi seyirler arkadaşlar. Bismillah. Bugün Çandarlı tarafı kapalı olmasaydı, yağışlı olmasaydı arkadaşlar liman üzerine av yapacaktım. Ama hava durumuna bir baktım, yağış veriyor. <clears throat> O yüzden bu tarafları tercih ettim. Videonun başında da söyledim. Yakında limandan da bir av çıkartacağım.
Ses geldi mi bilmiyorum ama sağ tarafındakiler yine misina koparttı. Size bahsetmiştim bir ara. Atış yaparken yine koptu. Öyle bir abanıyor kamışa. Öyle bir abanma olmaz yani. Atış da yanlış. Deniz kurşun doldu. Bugün 23 Kasım Pazar. Yakın zamanda buraya dalacak arkadaş varsa çok kurşun toplar. Kurşun takım. Allah bereket versin, doyduk. Evet arkadaşlar, şimdi 1-1,5 saattir hiç vuruş alamıyorum oltalara. Şöyle Çin kurdunu göstereyim. Bayağı bir büyük taktım. Üste bir tane yüzdürücü. Yüzdürücünün altında da bir tane fosforlu boncuk taktım. Bir de bu şekilde deneyelim bakalım şansımızı. Balık alabileceğiz mi? Bu ne ya? Ota mı daldı? Balık mı almış yapmış? Vallahi büyük bir şey var ama İnşallah ot değildir ya. Ot herhalde ya. Bu ne ya? Ot değil galiba. Ot değil. Bu ne? Üf. İskorpit almışız vallahi. Evet arkadaşlar, iskorpit. Büyük bir boy. Şimdi bunu geri salacağım. Üst dikenleri zehirlidir arkadaşlar. Bu balığı tutarken şöyle alt çenesinden tutarsanız dikenleri batmaz. Balık da hareket edemez zaten. Balığı kurtardım arkadaşlar. Şimdi bunu salalım. Lezzetli bir balıktır. Üst dikenleri insanı çarpar. Çok aşırı bir zehir yoktur ama sızlatır elini. Ben öyle biliyorum. Gider ayak bir tane de iskorpit aldık. Bir kabalidaki bir tane iskorpit koca av boyunca. Evet arkadaşlar, saat 10.30 oldu. Maalesef vuruş yok. Şimdi gözüm orada sanki ufaktan oynadı gibi. Bakmaktan da gözüm şaşı oldu sürekli oltaların ucuna. Hava karardıktan sonra bir iki ufak tefek vuruş oldu. Maalesef bu merada da istediğimiz balığı alamadık. Şimdi hava yavaştan çilemeye başladı. Saat 10'undan sonra yağmur veriyordu Foça'ya da.
2-3 haftadır sürekli meralar deniyorum. Balık alamıyoruz. Olsa illaki alırdık. Allah bizde mi bir uğursuzluk var? Ne yapsak, kurşun mu döktürsek bilmiyorum. Bu meradan da elim boş dönüyor. Balık alamadık. Gerçi ilk bir tane kabali dayk aldık, onu saldık ama hani alamadık derken istediğim boyutlarda böyle yarım kilo, yarım kilo üzeri balıklar maalesef yoktu. Geldim oltaları attım, keyif sürdüm. Benim için güzel bir avdı. Keyif açısından oturdum, kafa dinledim. Kafayı sıfırladık, terapi yaptık burada. Oltaları toparlayacağım. Dediğim gibi 23 Kasım Pazar. Yarın iş var, işe gideceğim. Çok fazla geç saate kadar kalamayacağım bu akşam burada. Benim adım Hıdır, elimden gelen budur. Video çekmek için balığa gitmiyorum. Balığa geldiğim için video çekiyorum. O yüzden de olan bu arkadaşlar. Beni desteklediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Güle güle. Bay bay.